FC Castle takımından Ümit'le birlikteyiz. Güzel bir maç oldu. Çok çekişmeliydi. Maç içerisinde bir sakatlık geçirdiniz. Ama buna rağmen oyunu bırakmadınız. Son dakika golü ile beraberliği sağladınız. Maçla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Arkadaşlarla beraber bugün güzel maç oldu. Playoff'lara doğru güçlü takımlarla oynamak istiyoruz. Bugün de iyi bir takım vardı, bir rakip vardı karşımızda. Açıkçası takımımızın potansiyelini görmek adına da iyi bir maç oldu. Alabileceğimize inanıyorduk açıkçası, yenebilirdik ama hem sizin de dediğiniz gibi maç içinde sakatlık, artı bir anda yenik duruma düşünce oyundan koptuk. Bu bizi biraz yavaşlattı. Ama maçın sonuna doğru yine beraberliği kazandık. Yenemedik ama en azından yenilmedik. Rakibimiz iyiydi. Onları da tebrik ediyorum. En azından takımımızın potansiyelini gördük. Potansiyelli bir takımız. Bunu da sahaya yansıttığımız zaman daha güçlü, daha iyi bir takım olacağız.
Evet. Rakipbul ailesi olarak centilmence mücadelenizden dolayı teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Sağ olun.